sekiz Mart Neden Dünya Kadınlar Günü ilan edilmiştir? Birleşmiş Milletler tarafından bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında ilan edilen sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nün geçmişi çok eskilere dayanmaktadır. Kadınların erkeklerle eşit haklara sahip olmak yolunda verdiği savaşın başlangıcı sekiz Mart bin sekiz yüz elli yedi yılında Amerika'nın New York kentinde tekstil sektöründe çalışan yüzlerce kadının düşük ücretlerini, uzun çalışma saatlerini ve insanlık dışı çalışma koşullarını protesto etmek için grevler yapması olarak kabul edilmektedir. Bu grevler sırasında çıkan yangında işçilerin fabrika önünde kurulan barikatlardan kaçamaması sonucunda çoğu kadın yüz yirmi dokuz işçi can vermiş. Bu olaylardan elli iki yıl sonra Danimarka'nın Kopenhag kentinde düzenlenen ikinci Sosyalist Enternasyonal toplantısında Clara Zetkin önerisiyle bin sekiz yüz elli yedide başlayan kadın haklarının kazanılması ve kadınların birlikteliği mücadelesinin her yıl Kadın Günü olarak kutlanması kararlaştırılmıştır. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Uluslararası Kadınlar Yılı olarak kutlandı. Yapılan etkinlikler kapsamında Birleşmiş Milletler sekiz Mart'ı Dünya Kadın Günü olarak kutlamaya başladı. İki yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş yedide Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda sekiz Mart Kadın Hakları Uluslararası Barış Günü olarak kabul edildi. Bu kabule gerekçe olarak iki temel neden gösterildi. Bunlar dünya barışının korunması, sosyal gelişim ve temel insan haklarının kullanılması için kadınların da eşitlik ve kendilerini geliştirmelerine olanak sağlama gereksinimi idi. Kadınlara eşit hakların verilmesinin dünya barışını güçlendireceği kabul edildi.